Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Aylin.
Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bunu ilk kez yapıyorum. Şimdi e, kulübümüze gelmek isteyenler, ha ben bunda kulüpte değilmişim. Ha, büyük hesapta açarım kulübü, hepsini katarım. Arkadaşlar şu an ben küçük hesabımdayım. Kardeşimin adıyla benim adım. Benim adım Kaan Aylin'di işte. Biliyorsunuz. Şimdi robot map'i olduğu için o sekiz bit aldı. Ben bul. Daha demin videoya çektik ama çıkmadı o. Yani çekemedik daha doğrusu. Şimdi sizlerle birlikte oynayacağız. Aylin bas hazıra.
Bastım.
Tamam sen gir. Aşağıdaki kutuyu kır. Şu kutuyu ben bir çalayım da. Hayır öldüm.
Ölme sakın.
Ölüyorum. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim, kaçtım. Aylin al gel. Aylin al gel. Aylin al gel. Tamam görmedik. Güzel. Aşağıda kutu mu var?
Yok.
Kutu var. Güzel. Beşlik olduk. İyi kasıldık.
Bence en iyisi Kerem kenarlarda gitmek.
Köşede var mı ki? Bakalım köşede vardır belki. Köşede yok. Gel gidelim.
Yavaş koş.
Oh burada da var. Güzel ya, biz iyi kasıldık.
Abi adamlar niye kutuyu almıyor?
Bilmem niye almadılar. Aylin biraz sesli konuş bak, arkadaşlar duymaz seni.
Tamam.
Karşımızda ateş et karşıya. Ben yakın karakterim. Tamam çok değil. Çok demedik Aylin.
Ne yapayım ateş et.
Aylin çok mu komik? Şu adamı kes. Helal olsun. Onun arkadaşı nerede? Burada bir yerde.
Hmm.
Aha buradaymış. Şöyle bir gittim onun yanına.
Tamam.
Bir gittim kestim onu. Gel.
Ben seni bekliyorum.
Gel kestik onu gel. Öldün hacı. Hacı üzgünüm.
Öldüm.
Aylin robota. Aylin robotu kes.
Ateş ediyorum.
Adamlar arkadan geliyorlar. Bak bak nasıl dönüyorlar. Aylin dur. Dur elleme, robotu kessinler. Aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem. Bu benim.
Aa, robota bak.
Elletme. Elle elle elle. Vur vur vur. Acıtma, onlar robotu almaz. Hiç birinciliği satamam. Biz alacağız o robotu. <laughs> Aşkımı yazacağım.
Robot geliyor.
Bu benim hikayem. Bak çektiğin için vuracağım seni. Ateş et. Öldür.
Aa! Beni attı.
Tamam dur. Beş şu robotu kesem ben.
Abi gelsene benim yanıma.
Hmm, nasıl?
Ben biliyorum ki.
Aylin bir dur. Robotu kesiyorum burada ya.
Noob öldün mü ona?
Hı.
Tamam ben beni kimse Allah arkadaşlar.
Ama canına ben ne dedim sana, benim yanıma gel.
Ya beni ikisi de kesemez ya, bir şey olmaz. Gelin lan. Gelin lan bak ben bulum ha. Aha kestiler. Aha dur ultimden aldım. Birincilik birincilik. İşte bu.
Yes.
Birinci olduk.
Evet, birinci oldu.
Videonun başından birinci olmak iyiyiz.
Çok mutlu.
Hadi be. Şuna da şu göreve de çok az kalmış ya.
Ay üç, iki tane yapmış.
Tekrar oyna. Tekrar oyna. Bakalım otuz altı kupa kasabileceğiz mi?
Ses yapma.
Arkadaşlar çoğunlukla şu an oturduğumuz yer çok ses çıkartıyor. Ondan dolayı özür dileriz. Aylin ortaya. Burada hiç kutu yok. Aylin ortaya. Aylin ortaya koş koş.
Orta orta. Ben koşamıyorum.
Aylin koşamıyor.
Yürüyorum sadece. Ay öldüm hiç.
Allah. Rosa orada var. Rosa var orada. Rosa bana sal onları. Bunu sal lan onları. Geldim Rosa. Kaç. Aylin kaç. Aylin kaç. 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 Kaç.
Kaç kaç kaç.
Biz üçlük o. Aa, robotu alacağız biz şimdi. Ben robotu alıyorum.
Hı hı.
Robota ateş etsin. Sen ateş et. Ben etmeyeceğim. Robot bize gelsin. Veya ben de ateş edeyim. Ya şimdi canını azalt, azalttığımızı görenler hemen gelecek o yüzden. Ben ateş etmek istemedim. O yüzden sorun yok, tamam. Aha bir tane daha bul var orada. Şurada durayım. Dur beni bilmiyor adam, dur. Allah lan solda adam varmış. Sağda.
Ay. İki tarafta da adam var ya.
Tamam sen buradan çık. Bak beni bilmiyor işte. Beni bilmiyor Allah'ın nopları sizi. Allah bu robotu biz nasıl keseceğiz bunlardan Allah'ım ya. Aynen atı taretini. Lan robot bize gel.
Robot onları öldürdü.
Ay.
Gel buraya.
Aylin o on birliği öldürmen lazım.
Öldüm ya, ne yapayım?
Ya Aylin ya ne kadar noobsun ya.
Sensin o bunu.
Ay tamam sorun yok. Çıkış niye dedin Aylin, tekrar oyna diyecektik. Tamam bir şey olmaz.
Oo, iki tane sandığım oldu bakayım. Aa bak şunu alayım mı?
Arkadaşlar bu benim ikinci hesabım. Birinci hesabım bakayım bunda arkadaş mıyız?
Aldım abi. Aa bak ne aldım.
İyi güzel. Ha, bunda arkadaş değiliz. Bunda kulüpte de değiliz. Profil diyeyim, Turkish Legends katıl. Aha benim birinci hesabım bu. Lib, Rip. Benim hesabım bu, yüz sekiz seviye.
Benim hesabımda V I P.
Tamam şimdi başlayalım hemen tekrar. Aylin hadi. Çık. Arkadaşlar ben zaten klan kuracağım yakında. Böyle bir iki yüz aboneye, yüz elli aboneye ulaştığımızda ben klan kuracağım zaten. Klanıma gelirsiniz o zaman. Tamam hemen ortaya, hemen ortaya.
Ha, fark ettin mi hiç? Üçüncü falan olmadık, yenilmedik.
Hayır hayır ölüyoruz. Oy ölüyordum. Aylin kaç, Aylin kaç, öleceksin.
Ben öldüm. Ben öl- ölmedim ben.
Ölmedim.
Ama şu an ölmüş olabilirim, öldüm. Kaç. Aylin kaç. Aylin topuk. Aylin topuk. Aylin topuk. Aylin ateş ederek kaçsana. Bas ultine. Bas ultine. Tamam gitme onları almaya.
Onlar benimdir.
Onları almaya gitme.
Onlar benimdir.
Kaç. Onları almaya gitme.
Ya kaçamıyorum.
Kaç. Onları almaya gitme.
Abi ne yapayım? Gidiyorum ama gitmiyor.
Ya bir git ya.
Gerçek.
Tamam sorun yok. Hadi son maç. Bakayım kaç dakika oldu. Anam nereye gitti şey?
Arkadaşlar kesin bunu fark etmişsin. Tıraş oldum.
Nereye He. Tamam kaç? altı dakikamız oldu. Tamam iki maç daha atarız. Hadi hadi hazır ver.
Birincilik olacağız. Birinci olacağız. Aa.
Arkadaşlar eğer iki video iki maçta da aşağıdakine git. Ben buna gidiyorum, sen ona git. Sen yavaşsın.
Niye hep senin dediğin oluyor?
Çünkü ben düşünüyorum. Sen yavaş olduğun için. Aylin vururdun onu, keserdin ya. Tamam bu öldü.
Git git.
Bak şimdi.
Kaç kaç.
Kaç, ateş ederek kaç, onu kesersin sen.
Bibi beni gelme baba.
Bul. Bulu kestim. Robotu aldım, kaçıyorum. Tamam biz bu robotu keseriz burada. Gel burada. Ateş et, ateş et.
Robot kesmek burada kolay, kesmek kolay. Ay öyle bir attı ki.
Aylin ölüyorsun, ateş etme, dur canın da olsun. Şu bibik, aha bul geliyor. Bul gel, bul gel, bul gel, bul. İki yiyorsun benden, bul.
Aha bibinin canı az.
Aha Crow var. Crow gidiyor. Hop. Geldim hacı. Hacı geldim. Au, çok uzağa gittik.
Benim canım az. Canım az, canım az, canım az.
Ölürüm. Crow atlarsa ölürüm.
Hmm. Adam öldü ya galiba.
Şunları alalım. Hadi gel. Tamam biz şimdi şuradaki ortağı pusalım.
Orta, orada biri vardır.
Biri mi var?
Yok.
Yo Allah. Bunlar robotu kesiyorlar.
Abi bize biri yaklaşıyor.
Aylin koş. Aylin koş. Robotu kesiyorlar. Robotu bizsiz kesemezsiniz. Geri kaçtım. Gel burada robot var.
Öldün.
Tamam git onları al. Git onları al. Şu robotu alıyorum ben. Gel bana robot.
Hmm. Aa.
Tamam güzel. Sen kesmeye oyna, ben robotu kesiyorum.
Gel buraya Bibi. Bibi beni kesemezsin Bibi.
Ölüyorum. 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 Lan biz kestik robotu, onlar aldı. Gel lan gel. Gel lan gel. İşte bu.
Aferin abi, birincilik.
Bu kadar.
Ama en çok ben şey yaptım.
Birincilik tamam hadi. İkimiz de güzel oynadık. Hadi bunu da on altı rütbe yapıyoruz. Şu görevi yapayım bari ya.
Ben görevi yaptım. Bu karakterden çıkıyorum.
Hadi hadi. Niye çıkmıyorsun bu karakterle oyna?
Hmm, görevim bitti abi bak.
Yapacak bir şey yok hadi.
Görev olarak şunda şu var yani. Bir de bu var.
Tamam boş ver, bir şey seçme. Aynı karakter devam et. Yaparsın sonra görevini hadi. Ben şu an görev yapmıyorum. Video çekiyoruz şu an. Çok boş yaptık şu an.
Hayır var.
Kaç dakika oldu? dokuz dakika. Bu da son maçımız olsun. Kır onu gel.
Niye son maç?
Aylin video uzun oluyor.
Olsun.
Aşkımı yazacağım.
Bu benim hikayem.
Öbür videoları izlediğimizde niye uzun acaba?
O videolar niye uzun olsun ki video? Abi hayır hayır hayır. Aylin kaç, Aylin kaç, Aylin kaç. Ateş et şu Rico'ya.
Ateş ettim ama faydası olmadı.
El Primo gel. El Primo ile bir kavga edelim orada. Gel buraya. El Primo gel buraya. Geri kaçtım.
Ben de yardım ettim sana.
Geri kaçtım. Emz var. Ya Emzin. Bunu alırsın sen. Alırsın sen. İşte bu. Çok güzel.
Canım az, sen al.
Benim de canım çok az.
doksan canım.
Benim bir canım kalmıştı.
doksan canım kalmış.
Aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem. Öldü. Sen de öldün. Emz.
Emzi benim.
Emzik. Öldün emzik.
Abi fark ettin mi? Hep video olunca yendik he.
Nerede bunlar? Hepsini yendik. Aha adam şey yükleri bekliyor.
Abi bir tane daha oyun oynayalım.
Akıllı adam seni. Tamam bir tane daha kardeşimin hatırına oynarız derken <gasps> nasıl öldüm lan ben?
Abi sen niye oynuyorsun şimdi?
Hadi Aylin vurursun. Şu robotu biz almayalım da. Robotu alma sakın. Heh, ben ben ne ara doğdum ya? Tamam ya. Biz eğer onlar robotu kesti mi? Allah.
Canım çok az, canım çok az.
Biz onları nasıl keseceğiz? Bu win olmadı.
Abi ben öleyim mi?
Win alamadık. Ölme ya. Niye ölüyorsun?
Aa ona Nita ne zaman sekiz oldu be?
Öldük ya.
İyi şey be.
Robot kestiler ya. Helal lan. Aldık onu El Primo'yu. Hadi. Hadi Aylin. İşte bu. Budur be. Bir tane gülen yüz atalım. Oy.
Ben atamam.
Oy. on altı rütbe yaptık.
Abi bari bir, iki maç daha atalım.
Ne iki maç Aylin? O çok uzun. Hadi bir son maç. Arkadaşlar son maçımızı da atalım.
Yeneceğiz bunda. Bunda yeneceğiz.
Bunu da e, birinci alırsak, Aylin susar mısın?
Bunda yeneceğiz.
Birinci olursak videoyu bitiririm. Olamazsak bir maç daha atarız.
Aynen öyle.
Al gel.
Saat kaç oldu ya?
Tamam sen git ortaya, bunu ben kırarım.
Ortaya nasıl gideyim?
Saat saat kaç oldu bilmiyorum.
Yavaş gidiyorum ya.
Saat dokuz buçuk. Şarjım da yirmi üç. Bu bize yeter, sorun yok. Ortaya gel, robotu alırız.
Benim şarj, benim şarjım yirmi yedi.
Sorduk mu? Ateş etme, dur dur ateş etme.
Sen dedin.
Biri gelmesin. Tamam şimdi ateş et.
Geliyor ama biri biri geliyor. Biri geliyor.
Tamam gelsin, sen ateş et.
Aldım kaçtım. Kaçamadım, öleceğim.
Öldük öldük, ben öldüm.
Öleceğim.
Öldük.
Ay iki anda öldük be.
Aynen win alamadık.
Bir maç daha atalım bence abi.
Bir maç daha açacağız çünkü win alamadık.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hadi hazıra bas.
Oyundan çıkmışım.
Hadi hazıra bas Aylin. Bakayım kaç dakika oldu.
Oy.
Oo, on iki dakikaya gitti. Bu maç win almamız lazım. Bu maç alam alsak da alamasak da atıyorum bu videoyu.
Bence inişi akşama, akşamdan sabaha kadar olur.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunu çünkü en fazla iki saatte atar bu. Oo Jackie. Hayır hayır Jackie. Hayır Jackie. Kaçayım. Kaç kaç kaç. Topuk.
Ben kaçamıyorum.
Kaç Aylin. Kaç Aylin. Kim? Hayır hayır.
Hayır hayır.
Oha oha.
Ay öldüm, dikkatli ol.
Tamam ben ölmem. Adamım gel gel dibime, gel dibime, işte bu kadar.
He dibine gelince şey atıyorum ama.
Gelirsen dibime ölürsün. Şu Frank'i bir keselim. Şu robotu alalım.
Robotu benimle geç bence.
Güzel, bu benim hikayem. Arkadaşlar ben de taktım buna ya.
Hayır.
Bugün oo ölüyordum. Bir, bir kere daha vursa ölüyordum. Şöyle dur dur. Sık sık, sen uzak karakterisin.
Ben öldürdüm. Mutlu oldum. Na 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 na.
Kaçtım kaçtım. Öldür onu. Bas ultine, güzel. Hayır ya.
Hayır ya.
Ya birinci oluyorduk ya.
Aynen. Çok mutsuzum. Canımız.
Kim bu ya?
Müsaade et. Niye?
Hayır. Ya hayır. Sattım maçı ya.
Hmm.
Arkadaşı doğdu.
Niye satıyorsun maçı arkadaş?
Sattım maçı. Bas ultine. Hadi altı beş. Aa! altı yüz can. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak zorundayım.
Ama yine de ikinci olduk yani.
Artık görevimizi de yaptık. Bakayım sandık geliyor mu?
Dört. Bana geldi.
Gelmiyor. Gelmediğine göre.
Abi iki üç tane maç atalım bak.
Tamam bekle. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüş, bak görüşürüz.